Hocam hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Doktor Mehmet Şahin, Aktif Hastanesi üroloji uzmanıyım.
E, ismim Doktor Aydın Şahin, Aktif Hastanesi'nde beyin cerrahı uzmanıyım.
Ben Hamdi Özkan, ortopedi uzmanıyım.
E, Doktor İlknur Turan, genel cerrahi uzmanıyım.
Doktor Çayan Akkoyun ben, kardiyoloji uzmanıyım.
Ben Doktor Tuğba Memur, kadın doğum uzmanıyım. Üç buçuk yıldır Yalova Aktif Hastanesi'nde çalışıyorum.
Hocam halk arasında bilinen bazı yanlış bilgileri size soracağız bugün.
Tamamdır.
Ee, birinci soruyla başlayalım.
Dinliyorum.
Parmak çıtlatmak, parmakta kemik erimesi veya kireçlenmeye neden olur.
Evet, yaygın bilinen bir hurafedir bu. Parmak çıtlatmanın parmağa herhangi bir zararı yok. Sadece psikolojik olarak bir tiktir bu. Yani çok zorlandığında tabii ki ağrıya sebep olur ama normal çıtlatmanın sağlık açısından bir zararı yoktur.
Hayır, olmaz aslında ama annelerimiz hep bize bunları söyler. Yapmamak lazım.
Parmak çıtlatmak parmakta belki bir kireçlenmeye sebep olmasa da eklem kapsülünü zorladığı için tabii ki sağlıklı olmayacaktır.
Yani şöyle, çocukluğumuzda hep zararlı derlerdi bize ama hani doktor olarak cevaplarsam kısa süreli, hani nadiren yaptığımız parmak çıtlatmak zarar vermese de e, alışkanlık ve tik haline gelmiş parmak çıtlatma bazen eklem elastikiyetiyle alakalı problemler yaratabilir, evet.
Bence kemik erimesine neden olmaz ama kireçlenmeye neden olabilir diye düşünüyorum ben.
Hani çok sık çıtlatmak ya da çok oynamak, özellikle bence ileri yaşlarda sıvı azaldığı zaman, yani kemik kıkırdak arasında sıvı azaldığı zaman problem oluşturabilir. Ama onun haricinde çok problem oluşturacağını zannetmiyorum. Ama yaş arttıkça kıkırdaktaki sıvı azaldığından dolayı belki etkisi olabilir.
E, hapşırdığımızda kalp atışımız bir saniyeliğine durur.
Bence durur.
Yani benim branşım değil ama hekim olarak kalbin basınçtan dolayı bir saniyeyle durduğu hakkında ben de halkın bildiği kadar bir bilgim var.
Hayır, hiç inanmıyorum.
Tespit edilmiş bir e, şey yok. E, duraklama, e, tespit edilen bir duraklama olayı yok yani. Normalde kalbimiz sürekli olarak çalışır. Kendi ritminden devam eder. Yani hapşırmakla kalp durması olmaz.
Hayır, hapşırma veya ıkınma gibi hareketlerle e, toraks içerisindeki, yani göğüs kafesi veya e, karın içerisindeki basınç artsa da kalp, kalbi durduracak kadar bir etki olmaz.
Hapşırdığımızda kalp ritmimizde bir e, düzensizlik olabilir, hani yükselme olabilir ama kalp atışımız durmaz.
Balık yedikten sonra süt ürünleri tüketirsek zehirlenir miyiz?
E, bu bana çok poliklinikte de çok gelen bir soru. E, taze olduğu sürece e, balık ve süt ve süt ürünleri birlikte tüketilebilir ama tazeliğinden emin değiliz artık balıkların. E, ikisinin de histamin dediğimiz alerjik e, içeriği fazla olduğu için alerjik reaksiyonlara sebep olabilir.
Eğer balık taze değilse zehirleniriz. Ben de halktan biriyim sonuçta, ben öyle düşünüyorum.
Sağlıklı balıkla ilgili bir sorun yok. Balık bayatsa balıkta oluşan toksinler sütle etkileşime geçip zehirlenmeye sebep olabilir.
Burada belki işte yanlış bilinen bir şey varsa, eğer hani balık bayatsa e, süt ürünleriyle birlikte sıkıntı oluşturabilir. Ancak taze balık olduktan sonra süt ürünleriyle ilgili herhangi bir sıkıntı oluşturmaz diye biliyorum.
Hayır, bu bir hurafedir. Böyle bir şey yok.
Bence zehirlenmeyiz. Biz e, ben alabalığı kaşar peyniriyle çok yedim. Bana hiçbir şey olmadı. Ben o yüzden sütün de bir etki yapacağına inanmıyorum.